Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sunucu arkadaşlar yaptık ve size bu sunucuyu tanıtacağız. Evet, buyurun. Bu da
Daha yapmadık yani yapıyoruz ama daha inşa halinde yani şehir yapacağız arkadaşlar buraları.
evet, burada da Arif var. Neyse hadi bakalım.
Burada bir tane şans çarkı var. Ha, aç hakkı.
Evet. Mesela şans noktasına bastığım zaman elmas çıktı, bakın.
Elmas geldi.
Elmas çıktı.
Ben de bir tane bastım, ne gelecek?
Altın çıktı bunlardan.
Altın bloğu geldi. Burada böyle bir şey var.
Burası da arkadaşlar böyle bir ev. Bakın şöyle geliyorsunuz eve. Evet, çok güzel bakın. Böyle güzel bir ev var.
Evin alt katında da kurbanlıklar var.
Evet, bakın mesela şurada kurban satan bir adam. Şurada da böyle arkadaşlar kurbanlıklar var. Yani kurban bayramına yakın.
Burada market var, BİM.
Burada arkadaşlar BİM var. Market. Evet, çok güzel bir market böyle bakın.
Burada kurban kesimhanesi var.
Evet, burada kurbanları böyle bağlayıp kesiyorsunuz. Burada evet, yemci.
Burada yemci var, panda.
Bakın bu pandaları beslemek için burada yem var. Yem satılıyor.
Burası belediye binası.
Burası belediye binası var. Burada belediye basın yardımcısı var. O kim bilmiyorum ben.
Onun kim olduğunu bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum.
Burada ben varım. Ben varım. Gel Hakkı buraya oku.
Burada Arif var burada. Bakın onun Burada da benim odam var.
Benim odam.
Bakın. Böyle güzel bir oda. Neyse. Evet. Burası da böyle bir yer. Koltukta da Hatay Büyük Belediye Binası yazıyor. Mesela şurada arkadaşlar bir tane emlakçı.
Burada bir tane şey var. Emlakçı var.
Buraya geliyorsunuz, öyle oturuyorsun şuraya. Buraya böyle oturuyorsunuz işte. Burada konuşuyorsunuz. Emlakçı var işte burada da. Burada bir tane kalemiz var.
Burada şey var, kale.
Buradan böyle girdiğimizde burada böyle askerler. Burada da bir sürü böyle yaylar, oklar var. Böyle burada mesela buradan böyle bir yay alıp arkadaşlar böyle gelip buradan böyle ateşli yayla ok atabiliyorsunuz böyle.
Alevli ay bu arada. Hakkı her taraf atma atma.
Arkadaşlar. Sonra burada bir tane, burası benim evim.
Burada havuzlu villamız var.
Bakın burası benim evim. Burası
Ben yaptım ama Hakkı'nın evi.
ben satın aldım bu evi. Benim evim bu. Burası yani böyle güzel bir ev.
Burada bir tane şirket var.
Evet. Dale Trading diye bir şirket.
Bu da
Birinci katta Hakkı'nın odası var.
benim odam var bakın. Ben burada oturuyorum böyle. Burada sandıklarım var işte. İşte öyle böyle bile.
Kapını kapat.
Sonra ikinci katta da
Benim.
Arif'in odası var bakın. Çok güzel bir oda. Sonra
Üçüncü katta kim? Oda var ama kimse yok içinde.
evet, üçüncü katta oda var ama içerisinde bakın gördüğünüz gibi hiç kimse burada yok. 3 ve 4. katta da arkadaşlar kimsecikler yok bakın gördüğünüz gibi.
Gel.
Burada da bir tane papağanımız var. Çok tatlı duruyor. Evet. Arkadaşlar burada bir tane hayvan satan bir tane hayvancı var burada bakın. Hayvancı. Burada
Burada bir tane küçük ufak bir ev var.
bir tane satılık ufak bir ev var bakın. Hemen şöyle baktığımızda güzel bir ev. Bakın şöyle güzel bir ev işte. Odaları var işte.
Gel.
Odaları büyük, büyük odalı. Ama balkon olmayan bir ev. Burada bir tane adliye var burada.
Burası benim evim. Yok. Burası adliye. Adliye burası.
Bakın şurada böyle bir adliye burası.
Üst katta.
Şöyle geldiğinizde burada bir tane hapishane var.
Gir içeri.
Burada da bir tane böyle geliyorsunuz şuraya hakim oturuyor.
Mahkeme. Duruşma odası.
Bu hakim oturuyor ve suçluyu böyle öldürüyor şaka şaka. Mesela suçlu şuraya ekiyor. Bu da haklığını yargılıyor işte. Neyse.
Gel.
Burada da bir tane hapishane var bakın. Adam şuraya böyle ekiyor ve işte burada şey oluyor. Hapis kalıyor.
Karşıda benim evim var burada.
Burası da arkadaşlar Arif'in evi.
Sandıkları gösterme Hakkı, tamam mı?
Baktığımızda burada böyle odalar var. Böyle odalar. Üst katta şöyle bir yer var böyle.
Sandıkları gösterme.
Sandıklarda da para var yani. Önemli bir şey yok. Burada bir tane böyle balkon var işte.
Paralar var sandıklarda.
Evet, şehrimizi size şöyle bir göstermek istiyoruz. Bakın işte. Havadan da görüntüsü böyle. Şehrin bakın. Bak, aslında çok güzel gözüküyor arkadaşlar şehir. Ve biz bu şehri daha fazla büyüteceğiz. Neyse arkadaşlar.
Buraya bildiğin şehir yapacağız.
Video bitti. Görüşmek üzere. Bay bay.